Selamlar. Angela Yu'nun Pro Bootcamp Python kursunun 7. gününü bitirdim ve geldim size anlatacağım. Nasıl geçti, nasıl gitti, neler öğrendim. Aslında bence ilk 6 gün içerisinde en sevdiğim gün 7. gün oldu. Hem ben daha önce bu kursu yapmamıştım, yani bu bölümü yapmamıştım. İlk 6 bölümü yapmıştım bir şekilde. Ama 7. bölümü yapmamıştım ve beni ne bekleyeceğini de bilmiyordum. İlk böyle izlediğimde yapabilir miyim acaba dedim. Sonra o kadar güzel tasarlamış ki kursu. Yani her adımda siz yapmaya başlıyorsunuz. Peki ne yapıyoruz? Adam asmaca oyunu yapıyoruz. Dün hiçbir uygulama yapmamıştık 6. günde. Sadece işte döngüleri görmüştük, fonksiyonları görmüştük, birbirleriyle ilişkisini görmüştük. Bugünse aslında bu zamana kadar gördüğümüz, 6 gün boyunca gördüğümüz tüm konuları gördük ve baya böyle bir şeyler ürettik. Sonunda hani bir adam asmaca oyununu yaptık. Ben çok eğlendim yaparken. Hem bir oyun mantığını görüyorsunuz, hem onu Python'a nasıl yazabileceğinizi görüyorsunuz. Hangi kısımlarla ve çok hani geleneksel yazıyorsunuz bu arada. Yani öğrenmeye odaklı olduğu için ilk 7 gün, hatta ilk 15 gün hani gidip de bir yani mobil uygulama gibi düşünme ya da web sitesinde gördüğünüz o adam asmacı gibi olmuyor ama yine kendiniz bir şeyler yapıyorsunuz. Yani kendiniz kodluyorsunuz ve şöyle bir şey var. Net ben notlarım arasında alırken şey yazmışım mesela. Birden fazla şeyi aynı anda kullandırıyor. Hani o ilk bölümlerde gösterdiği, eşleştirdiği şeyleri burada net bir şekilde karşınıza çıkıyor. Ya da yeni şeyler öğretiyor. Atıyorum modüllerimiz vardı. Yeni modüller ekledik işte birkaç tane. Ya da fonksiyonlarımız vardı. Yerleşik fonksiyonlarımız. Onları görmüştük. Onlardan birkaç tane ekledik. Ve flowchart programming mantığını gördük. Yani ne demek istiyorum? Bir şeyin akışını gördük. Programlamaya girdiğimizde iki temel şey öğretiyorlardı bize üniversitede. Birisi pseudokod, yani sözde kod dediğimiz. Onun mantığını yazıp sonrasında onu flowchart'a çevirip en sonunda kodlamaya çevirin diyordu. Bunun mantığı da, yani bu nereden geliyor? Birincisi bence ne yaptığımızın farkına varalım ki daha kodlama aşamasına gelmeden hatalarımız varsa onu görelim. Ve diğer bir sebebi ise bir başkasına anlatırken bu mantıkta anlatabilmek. Yani oturup çiziyorsun, daha kolay anlaşılıyor. Ya bu çizme olayı da böyle şey zannetmeyin. Yani iki kare çiziyorsunuz, iki tane yes no çiziyorsunuz. Böyle aslında bir akış çizmeye çalışıyorsunuz. Bu akışı temelde en güzel gördüğümüz bölüm buydu. Diğer bölümlerde zaten akışa uygun bir şey de yoktu. Çok basit temel seviyeydi. Bu biraz daha zorlayıcı, biraz daha sizi düşündürücü bölümdü. Hani ben kod yazmaktansa acaba bunu nasıl yaparımı Odaklandım. Böyle bir saatlik bölümü 2 saatte bitirdiğim bir şeydi. Dün akşam başladım işte 9'da başlayıp 11'de bitti ama enerjim kalmamıştı video çekecek. Ve bununla birlikte bir baş ağrısı da vardı. Hangisini böyle yapacağımı şaşırıp dedim ki temiz bir kafayla anlatayım yarın sabah. Şu an sabah saat 7, 8'e geliyor. Yani sabah sizin için erken kalktım arkadaşlar. Normalde uyuyorum, 8'de kalkıyorum. Neyse yani her adım uygulamalıydı. Ben bunu çok sevdim. Yani kaç step yaptık? 5-6 adımlı yaptık ve her adımda bir yönlendirme vardı. İşte şunu yaparsanız bu olur, bunu yaparsanız bu olur gibi yönlendirmeleri vardı. İlk 7 günün bitmesi nasıl hissettiriyor? Bu sorunun cevabını vereyim. Öncelikle kendimi çok böyle iyi hissediyorum. Çünkü kodlamadan uzak kaldıkça insan ister istemez kendi 4 yılını çöpe atmış gibi hissediyor. Ya dürüst olayım. 4 yıl boyunca ben kodlama gördüm. Şu an iş hayatında kullanmıyorum falan kısmı biraz üzüyordu beni. Ama hani şey olarak değil böyle. En azından şu anda mantığını görüyorum. Yine hardcore bir kodlama yapmıyorum ya da bir backend, bir frontend, mobil yapmıyorum yani. Sadece temel şeyler yapıyorum. Bu temel şeyler de hatırlamamı sağlıyor. Zaten benim bir 5 yıl sonraki falan isteğim yine danışmanlık kültüründe olup yönetim danışmanlığında olur belki ya da başka bir danışmanlıkta olup yapay zeka ve veri bilimi üzerine danışmanlık vermekti ve bunun için de temel kavramları tekrar etmek, hayatıma entegre etmekti. Bunu yapıyorum. Ayrıca yani bu kurstan beklentimi karşıladım bu 7 gün boyunca. Daha temel seviye, henüz böyle detaylara girmedik. Ben birazcık kursu kaydırdım, biraz baktım hangi konu başlıkları var. Intermediate, Advanced seviyeleri nasıl olacak? Çok heyecanlanıyorum çünkü şu an bile bayağı istediğim noktaya geldim gibi ama bırakmayacağım. Daha detaylı göreceğimizi düşünüyorum bir Intermediate'de, Advanced'de. Bir de kadının tarzını çok beğeniyorum. Yani eğitim sistemi çok hoşuma gitti. Bir şeyleri birbirleriyle bağlayarak anlatması, bir paket halinde vermesi, sonra bunları devamlı tekrar ettirmesi çok güzel oluyor. Ekstra şeyleri de vardı. Mesela takıldın ya, bir not çıkarmış Google'la entegre ya da Google'un notu onu mu entegre etmiş, onu tam anlamadım ama dönüp oraya bakabiliyorsunuz. Yani diyor ki bunu tekrar et, buna gel. Tam bir ders çalışma kültürü gibi bir şeydi yani. Orada devamlı tekrar odaklı. İşte for, while, şu şu bunları tekrar et gel. İşte ne gördük? Range modülü gördük. Aa, unuttun mu? Bunu tekrar et. Öyle yap. Zaten kendisi bir bölümde şunu söylüyordu. Yani kodlama ya da işte programlama kültürü diyordu. Açık kaynaklı bir sınav gibidir. Gideceksiniz, araştıracaksınız, geleceksiniz.
Sadece burada şey biraz garibime gidiyor. O dönem, yani çektiği dönem büyük ihtimalle ChatGPT yoktu. Ve sürekli Stack Overflow'a gidiyor ve ben çok böyle mazi diyorum, artık çok az kişi kullanıyor. Ve düşünsenize bundan sadece 2-3 yıl öncesine kadar Stack Overflow'dan dışarı çıkmazdık. Herkes o siteyi kullanırdı. Ya soru cevaplardı ya soru yazardı ya da okurdu. Yani millet ne soruyor, ne cevap veriyor. Böyle bir kültür vardı. Ve ChatGPT çıktığı zaman, yani GPT türleri çıktığında, yapay zekalar çıktığında Stack Overflow gitti ilk. Ben buna çok şaşırmıştım. Çünkü hani o kendi kendine kodluyor. Biz artık otomasyon sürecine geçeceğiz. Bu yüzden şeye odaklanmıyorum. Yani kodlamayı hızlı yapmam gerekiyor. Kodlamayı şöyle yazmam gerekiyor. Şunu unutmuşum, şunu yapmam gerekiyordan ziyade mantığını, kültürünü anlamaya çalışıyorum. Çünkü belki bir iki yıla biz kod yazmayacağız. No code'lar daha da artacak. Biz mantığını öğretip makinenin yapmasını sağlayacağız ki makine zaten bir sürü hata veriyor günün sonunda. Yeni bir söylemlerden biri odur ya, siz yazarsınız, bir iki tane kodun hatasını araştırırsınız birkaç saat. Şu an kodu yazıyor ChatGPT ama biz sırf hata arıyoruz. Debug kısmıyla uğraşıp duruyoruz. Çünkü bunun hani bu noktaya geleceğimizi ben biraz daha öngörüyorum. Yani insanlar kendi kodunu yazmayacak artık. Çünkü neden yazsın? Yazan biri var. Biz temel mantığını, mimarisini çıkarabilecek seviyede olduğumuz sürece kodlama bizim mesleğimizi elimizden almayacak günün sonunda. Ama eğer biz sadece kodlama üzerine ezberci yaklaşımla ilerliyorsak bu birazcık bizim işimize gelmeyecek diyebilirim. Ben de bundan kaynaklı mantığına odaklanıyorum. Ne yapıyorsak nasıl bir mantıkla yapıyoruz? Daha hızlı nasıl yapabiliriz? Temiz kod dediğimiz bir şey var. Buna yaklaştırmalı mıyız? Bunları düşünüyorum. Bu yüzden ilk 7 gün açıkçası temel seviye olduğu için güzel geçti. Aslında beni yani ilk hafta bitti. Çok ilginç geliyor. Ve bugün de salı. Yani geçen hafta bugün başlamıştım. Şu anda 7 bölümü bitirdim. 7 saatime bunu ayırdım. Demek ki yapılabiliyor. Yani arkadaşlar bundan önce ben yine bendim. Biraz daha böyle psikolojik olarak hazır hissetmiyordum belki de kendimi. Ne demek istiyorum? İşte işim var, şuyum var, şöyle erteliyorum, böyle erteliyorum falana getirmiştim ilk bölümlerde. Ama olay o değilmiş. Biraz daha isteyerek, içinden gelerek ya da kendini ittirecek o gücü bulmak gerekiyormuş. Şöyle düşünüyorum.
Son olarak söyleyeceğim bir şey. İsteyince oluyor gerçekten. Biraz istemek, biraz da azimle çalışmak gerekiyor. Ertelemeden gününüzü ona göre planlamanız gerekiyor ve plan çok önemli gerçekten. Ben bundan bir iki yıl önce planlamıyordum hiçbir şeyi. Spontane yaşıyorum ve bunu da böyle gururlu bir şekilde söylüyordum. Aa, spontane yaşamak çok güzel falan. Önemli olan bitirmek falan diyordum. Şu an öyle düşünmüyorum. Şu an daha netim. Yani çünkü spontane yaşadığımızda ertelememiz daha kolay oluyor. Ya da erteleyebiliyorsunuz net olarak. Ama ben cuma günü düşünüyorum işte 4. gündü büyük ihtimalle. Arkadaşıma dışarı çıkmam gerekiyordu. Ona vakit ayırmam gerekiyordu. Onunla konuşmamız gerekiyordu. Ve biz bunu perşembeden konuştuk ya da çarşambadan konuştuk. Ve sonra ben cuma günü daha erken bir saatte dersimi yaptım ve sonrasında dışarı çıktım. Yani yapılabiliyor. Yani planladığınızda öne geriye çekmek kolay oluyor. Ben size şey demiyorum, bir plan yapın, sıkıcı ona sarılın ve asla bozulmasına izin vermeyin değil. Plan yaparken esnek bir şekilde plan yaparsak bence çoğu şeyi halledebiliyoruz gibi geliyor. Neyse, 8. günü heyecanla bekliyorum. Umarım böyle enerjim kalır. Akşam çeker yüklerim. Sabah biraz zor oluyor gerçekten. Başka işlerim var, işte kitap okumam ve spor yapmam gerekiyor. Birkaç gündür onu erteliyorum. Onlara geri dönmem gerekiyor. O yüzden umuyorum ki akşam enerjim kalır. Görüşmek üzere 8. gününe. Bay bay.